Halkımızı belediyenin önüne bekliyoruz. Değerli Korkuteliler, tüm halkımızı Korkuteli Belediye'mizin önüne bekliyoruz. Evet, tüm halkımızı konvoyun ardından belediyemizin önüne bekliyoruz. Gözün aydın Korkuteli'm, altın kemerin hayırlı olsun Korkuteli'm. Gözün aydın Korkuteli'm, altın kemerin hayırlı olsun Korkuteli'm. Aslı Korkuteli Sımandırlı, Korkutelilerin evladı, er meydanlarının kralı, er meydanlarının megastarı, Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Ömer İşek'in göz bebeği, babasının emaneti altın kemeriyle Ali Gürbüz sizleri selamlıyor. Coşkuyla alkışlıyoruz. Hayırlı olsun Korkuteli'm. Gözün aydın Korkuteli'm. Aslı Nesli Sıman Köyü'nden Aslı Nesli Korkuteli Sımandırlı, Korkutelilerin evladı, iki bin yirmi bir yılı Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı, babasının emaneti.
Korkuteli halkı hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı. İyi günümde de, kötü günümde de her zaman yanımdaydı. Ee, biz bugünlere e, zor zamanlardan geldik. Her zaman bana destek oldunuz, her zaman yanımda oldunuz. Ee, bu kemeri de sizlerin dualarıyla aldık. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bir şey söylemiştik. bir Nisan sonrasında Korkuteli'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye. Biz kültürde de, sanatta da, sporda da, belediyecilikte de elimizden geldiğince eksiğiyle, küsürüyle, hatasıyla, sevabıyla sabah altı gece bir çalışırken bir gün Ankara'da Ali kardeşimizin bir Facebook'ta paylaşımını gördüm. Teşekkür ederek Büyükşehir'den ayrıldığını söylemişti. O dakika değil mi Ali? yirmi dakika sonra herhalde paylaşımından. yirmi dakika sonra Ankara'dan aradım. Dedim ki Ali, iki üç gün sonra Antalya'dayım, dinlen. Ama sana dedim memleketin yakışır. Sana dedim Korkuteli yakışır. Otururuz, anlaşırız. Maddi manevi her türlü yanınızdayız dedik. El sıkıştık. Üç yıllığına anlaşmamızı da yaptık. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki bu sene evet altın kemeri aldık ama buradaki herkesten şimdiden rica ediyorum. Bu atasporu peygamber ocağında, o dualı çayırda inşallah her şeye rağmen, her fitneye rağmen, her yalana rağmen, her dolana rağmen, her kıskançlığa rağmen, sahanın içinden dışından her şeye rağmen sizin dualarınızla seneye daimi olarak bu kemer Korkuteli'nde gelecek inşallah. Birlikte biz kazanmaya devam edeceğiz ve hiçbir zaman unutmayalım ki Ali Gürbüz her türlü siyasetin üstündedir. Ali Gürbüz her türlü siyasetin üstündedir. Bu böyle biline. Şimdi teşekkür edeceğiz. Kimlere edeceğiz? Onu yetiştiren anneye, rahmetli Recep Gürbüz'e Allah rahmet eylesin. Ailesine, eşine, yavrusuna sizin paralarınızla aldığımız beşi bir yerdemizi takalım mı? Hadi verin bakalım bir takalım.
Dillere Kur'an isterim, gönüllere iman isterim. Gök kubbelere ezan, vatanımız semalarına bayrak isterim. Çok değerli Korkuteli Belediye Başkanım Sayın Ömer İş'e sizlerden kocaman alkış isterim.